Bazen böyle hızlı atıyor. Çarpıntı gibi.
Çarpıntı gibi. Yani belki aşktır.
Ne aşkı?
Yani alakası yok da desen o çarpıntının aşkla bir ilgisi var.
Fakir ama gururlu Aslı. Kadıncağız ne yaptı da affettirdi kendini.
Senin aksine bin kere özür diledi, hatasını da kabul etti.
Sen o kadına yakında anne de dersin.
Yeter! Yarın öbür gün kızın annesi gelip kızımın sahibi oldunuz diye başımıza bela olur. O yüzden eğer eve getirmeye devam edersen seni bu evde tutmam.
Birinin seni bu rüyadan uyandırması gerekiyor. O kız kullanıyor senin durumunu, anlamıyor musun sen?
Melike hakkında düzgün konuş!
Sen de hiç utanma yok mu ya? Kızını daha yeni kaybetmiş bir kadının acısından nemalanıyorsun.
Utanıyorum evet. Annem para aldığı için utanıyorum. Emre beni bıraktığı için utanıyorum. Kendi hayatımı kontrol edemediğim için utanıyorum. Ama en çok benimle böyle konuşmana izin verdiğim için kendimden utanıyorum.
O kız hasta. Ben annesine para verdim diye onunla kavga etti. Evinden oldu sonra. Şimdi de senin yüzünden çekti gitti. Anne! Eğer ona da bir şey olursa seni asla affetmem Aras. Aras.